Han bundan sonraki yıllarını Tangut Krallığı'nın yok edilmesi meselesine ayırdı. Ta ki ölene kadar, 1227 yılında ölene kadar bu işle meşgul oldu. Ve muhtemelen işte atından düşmenin beraberinde getirmiş olduğu bir enfeksiyon neticesinde hayatını kaybetti. Cengiz Han 1262 ile 1227 yılları arasındaki 65 yıllık hayatında gerçekten dünya tarihinin en önemli fatihlerinden bir tanesi konumuna yükseldi. Gerçekten de onun ayarında bir bozkır hükümdarı tarih boyunca çıkmamıştır. Belki bazı açılardan Motu ile, bazı açılardan Atilla ile, bazı açılardan da Timur'la kıyaslanabilir. Ama bunlardan hiçbirisi yeke yekte ne Cengiz Han kadar büyük askeri işler yapmıştır, ne de onun kadar büyük bir güce sahip olmuştur, ne de onun kadar büyük bir miras yaratmıştır. Cengiz Han sıradan bir, yani sıradan demeyelim, önemli bir beyin oğlu olmasına rağmen bir han evladı değildi. Mesela bir Motu gibi bir Şanyu oğlu değildi. Veya Atilla gibi de değildi. Bu açıdan belki Timur'la kıyaslanabilir. Ama Timur'un arkasında bırakmış olduğu mirasla Cengiz Han'ın arkasında bırakmış olduğu miras hiç şüphe yok ki kıyaslanamaz. Çünkü Cengiz Han'dan sonra onun kurmuş olduğu devlet 120-130 yıl boyunca gücünden hiçbir şey kaybetmeden varlığını sürdürdüğü gibi aynı zamanda Japon denizinden Avrupa sınırlarına kadar, kuzeyde Baltık denizinden de güneyde Basra'ya kadar hakim bir devlet, bir yapı bulunuyordu. Diğer taraftan hepinizin bildiği gibi 1783 yılında Kırım Hanlığı'nın Ruslar tarafından ilhak edilmesine kadar Cengiz Han mirası devletler varlıklarını devam ettirdiler. Bu açıdan bakıldığında diğer dörtüyle birlikte kıyaslandığında, yani Atilla, Motu ve Timur, bu üçüyle kıyaslandığında Cengiz Han'ın üçünün genel bir toplamı gibi bir manaya geldiğini şüphesiz ki söyleyebilmek mümkündür diye düşünüyorum. Onun ölümü ile birlikte Moğol İmparatorluğu artık onun tayin etmiş olduğu veliaht tarafından, Ögedey tarafından idare edilmeye başlandı.